Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de şu köstebek turnuvasına buraya kadar geldim. Büyük ihtimal köstebeği de alırız. Ee, efsanevi sandık arkadaşlar. Joker kart çıkması iyi oldu. Ne çıkacak? Abi hep en istediğim karakterler çıkıyor. Bayağı iyi. Koç birincisi. Güzel. Güzel. Buradan efsanemizi aldık. Ee, hiç bir şey kaybe e, kaybetmedim arkadaşlar. Ee, zaten çekilişli mücadeleler basit oluyor. Adamlar çok iğrenç şeyler seçiyor. Güzel. O zaman e, abi zaten kırk bin altın var arkadaşlar. Dükkandan elektro veya yaşlı cadı alacağım arkadaşlar. Ee, cehennem ejderhası. İskelet ejderhalar. İskelet ordusu. Aslında adamın büyülü okçuyla şey verdik. Neyse. Bu arada arkadaşlar ateş ruhu çok güzel olmuş. Böyle alanı büyümüş. Ee, bir tane olmuş ama alanı büyümüş böyle. İyi olmuş. Şöyle yapacağız. Aha, adam bize köstebek vermiş. Top arabası vermiş. Çok iyi. Top arabası vermesi yani arkadaşlar. Bayağı iyi. Bir de adam gitmiş bize köstebek vermiş yani. Ona tutamazsın. Ona tutarsın. Şöyle yapacağız. Tam iki kere vurdu. Çok vuruyorlar ya. İlk üç basitti arkadaşlar. Sonra adamlar zorlaştı. Güzel. Böyle yapacağız.
Aslında adam onun hep antisi seçtiği için, antisini seçtiği için almamış. Yani bu köstebeğin hep antisini seçmiş arkadaşlar adam. Belki şimdi bir şeyler yaparız. Yok ya, şurada bayağı sinir bozucu. Ee, gitti maç. Yok abi. Neyse zaten biz e, efsanemizi aldık. Sonra da yaşlı cadı alırız. E, tabii yaşlı cadı yanın gelirse. Büyük ihtimal e, elektro veya yaşlı cadı arkadaşlar. Bir köstebeği alabilsek aslında bayağı iyi olacak da. yirmi üç gün beklemek yerine yani şimdi alacağız. Büyücü al. Yani büyücü seçtik. Sonra e, bunu arkadaşlar yani şövalye olmaz. Alev topu güzel. Bu top arabası. E, bize iyi kartlar geldi. Adama e, bir tane şey verdik, bir tek goblin kafesi. Bence yeneriz. Yani yenirsek de adamın kartlarının iyi olduğundan haydut vermiş. Sonra zehir vermiş. Şimdi büyücüyle hepsini tutarız biz. Yo. Adam şey almış ki. Abi. Ha. Ee, şöyle çıkacağız artık arkadan. Güzel. Ve arkasına bir şey atamadık ki. Aa, yanlış attı adam.
Hmm. Sers. Abi yani yüzde yüz win olabilecek bir maç arkadaşlar aslında. Belki çeviririz. Kraliyet deviyle. Güzel. Ya şu kart var ya çok güçlü. Ay bir de üstüne şey de var yani. Bir tane kulübe verdik ya adama. Belki şimdi yok. Abi kart çok güçlü yani. Belki alırdık birkaç saniye daha olsa. yedi yüz kırk sekiz kalmıştı. Neyse efsane sandık açtık. Bir koç bincimiz oldu. İlk üç alan arkadaşlar çok basitti. Büyük ihtimal alamayacağız da. Birkaç maç daha atalım. Hayır topu. Uy. Aslında muhafızlar da sıkıntılı bir kart. Burada arkadaşlar büyük ihtimal minyon sürüsü. Çünkü e, elit barbar antisiyiz yani arkadaşlar. Attım goblinleri abi. Ya şu abi büyücü çok güçlü.
Çok güzel. Hadi ya. Tanesi üç yüz vuruyor. İksir yoktu ki ha. Şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Biz de şuradan atacağız. Tamam, o tuttu. Ya o ne alaka ki? İlk arkadakini alacağız. Tamam, aldık orayı. Şöyle tutacağız o zaman arkadaşlar. Ya ölümsüz müsün ya? Hadi olma. on bir. Dur, üç taç. Hadi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi biz atalım. Olamaz. Gitti mi? Gitti. Abi o da kuleyi görmüş ki yani. Çok saçma. Ben Valkür attım abi, o nasıl onu gördü? Yüz elmas. Neyse. Ee, arkadaşlar bir de dev sandık geldi. Ondan da hiçbir alt çıkmadı. İşte bunu arkadaşlar artık yirmi güne çıkartacağız.
Daha yirmi üç gün var. Bir de normalden bir maç atalım. Şöyle koç bininci. Hmm. Koç binicisi. Ama bizim avcı dokuz oluyor. Avcıya buff geldi arkadaşlar. Prensimiz de dokuz oluyor. Neyse. Sonra koç bininci mezarlık yaparız artık. Çok mantıklı. Yaptığı hamle arkadaşlar çok mantıklı. Aha geliyor. Tut. Yetişir mi? Hadi. Pek olmasa arkadaşlar maç giderdi yani. Böyle kurtarabildik artık. Al onu. Çok iyi. Ama buz büyücüsü de iş yapıyor arkadaşlar. Az da olsa iş yapıyor. Bu arada sezon sıfırlanınca bayağı efsane çıktı arkadaşlar. Tazı falan çıktı. Adam ki sekiz seviyeymiş. Aha. Şimdi gittik biz arkadaşlar. Yo. Bir de şuraya da koç bininci atalım, adam kafası karışsın. Hadi vur. Aga be. Şunu hasarlayacağız. Bir şey yaş cadısı var yani, tehlikeli adam. Hı, kesin öyle. Tutarız arkadaşlar ya. Sıkıntı yok. Ama Pekka da ölmedi. Hiçbir altı yapamadı. Şimdi bitti bu adam arkadaşlar. Bitti.
Aha. Şimdi gittik belki arkadaşlar. Tamam. Yo, çok çıkmamış ki. Hadi yetiş. Tabii kızar. Kaç bincisi çok iyi oldu ya. Takas jeton bulmak zorunda kalmadım. Hem ben mezarlığı on yaparım ki yani. Mezarlıkla değişecektik arkadaşlar. Şuradan sandık geldi. Sandık anahtarıyla sandık geldi. beş yazdı kesin. Bir destansı bile vermiyor. İğrenç sandık. Yüz elmas istiyor tekrar gelmek için. Şurada bir daha efsane veriyor. Köstebek bayağı iyi karakter arkadaşlar. Hani destansı olması bayağı iyi. Burada da hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Hep üstte bir şey var. Yani efsane kral sandığı var yani. Şuraya mı girsek? Yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Diğer videonun devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.